Isparta'da birçok hayır işinin içinde olan, gerek aile olarak gerek kurdukları dernekler vasıtasıyla şehre eğitim adına çeşitli okullar yapılmasına katkı sunan Başdeğirmen çifti bir kez daha anlamlı bir davranışa imza attı. Başdeğirmen çifti son olarak Şehit Komiser Muhsin Kiremitçi İmam Hatip Ortaokulu'na kütüphane kazandırdı. Kütüphaneye Başkan Başdeğirmen'in eşi Şadiye Başdeğirmen'in ismi verildi. Kütüphanenin açılış törenine Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, eşi Şadiye Başdeğirmen ve oğlu Celal Başdeğirmen katıldı. Okul Müdürü Ali Osman Avcı, okul idaresi ve öğrenciler tarafından karşılanan Başdeğirmen ailesi adına Şadiye Başdeğirmen'e çiçek takdiminde bulunuldu. Şadiye Başdeğirmen, bugünün kendisi için çok farklı bir gün olduğuna değinirken, çocuklarsa Şadiye Başdeğirmen'in doğum gününü kutlarken duygu dolu anlar yaşandı.
Ne kadar güzel olmuşsunuz. İçimiz açıldı bugün. Özellikle farklı bir gün benim için. İçimiz açıldı.
Bugün Şadiye.
Allah razı olsun.
Doğum gününüz kutlu olsun Şadiye teyze.
Oo, yarabbim benim, maşallah size.
Ben böyle bir günde sizden teşekkür ederim. Ne isteyeyim biliyor musunuz? Bugün benim annemi kaybettiğim gün ama kızım şu anda rahatsız, biliyor musunuz bilmiyorum. Kızım için sizden dua istiyorum. Evlatlarım bizim için sizden dua istiyorum. Siz temiz kalplerdesiniz. Siz temiz kalplersiniz. Saf sevgisiniz. Rabbim dualarımızı kabul etsin inşallah. Sizlerden dua istiyorum. Olur mu gençler? Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ ol ya.
Sağ ol kızım, maşallah.
Ardından kütüphanenin açılış kurdelesi kesildi.
Evet. Hayırlı olsun inşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Allah hepinizden razı olsun. Ben teşekkür ederim.
Bizim için çok güzel, çok anlamlı bir hediyeydi. Çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Çok mükemmel bir hediye oldu bizim için de.
Kim nasıl vesile olduysa hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah razı olsun. Güzel bir çocuklara katkı, güzel bir şey olmuş. Çok teşekkür ederim.
Başdeğirmen ailesi, Şadiye Başdeğirmen adına yaptırılan kütüphanenin açılışını okul idaresi ve öğrencilerle birlikte yaptı. Kütüphaneyi ve okulun diğer atölye ve hizmet alanlarını gezdi.
Burada
Böyle huzur verecek bir ortam olmuş.
Evet. Bir huşu buluyor insan burada, bir rahatlık buluyor.
Evet, huzur, evet, hakikaten huşu.
Dizayn eden çok güzel bir dizayn etmiş.
Okullarına kütüphane kazandırılmasından dolayı okul müdürü Ali Osman Avcı, Başkan Başdeğirmen'e teşekkür etti.
Başkanım çok teşekkür ederiz. Böyle bir kütüphane kazandırdınız. İsmi Şadiye Başdeğirmen hanımefendinin oldu. Çok çok teşekkür ederiz okulumuz adına. Öğretmenlerimiz çok mutlu, öğrencilerimiz çok mutlu. Herkes burada eğitim görüyorlar. Onlar adına da çok çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun sizlerden.
İnşallah Rabbim çocuklarımız okudukça, akıllarına geldikçe inşallah Rabbim de katında kabul buyursun. Çok teşekkür ederim.
İnşallah. İnşallah.
Gerçekten çok beni onur etti.
İnşallah.
Eşim de çok çok mutlu oldum. Sizler de vesile olmuşsunuz.
Estağfurullah.
Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Kütüphaneyi belediye değil kendi imkanlarıyla yaptıklarını belirten Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen ise İnşallah çocuklarımız burada güzel eğitim alırlar diyerek kendilerine destek veren okul müdürü Avcı'ya teşekkür etti.
Hocam sağ olsun bize geldi. Yapılacak bu kütüphane hizmetini belediye olarak yapılabilir mi düşüncesiyle hocam bizi ziyaret etti. Okulumuz yeni yapıldı. Bazı bu tür şeyleri işte sponsorlarla yapıyoruz. Belediye olarak buraya bir kütüphane yapar mısınız diye bizden talepte bulundular. Ben de o anda dedim ki belediye olarak değil de ben şahsım olarak eşime yaptırmak istiyorum. Uygun olur mu dedim. Tabii ki neden olmasın dediler. Bugün de eşimin annesinin vefat ettiği ancak Şadiye Hanım'ın da doğduğu gün.
Evet.
Doğum günü. Onun anısına Şadiye Hanım'a hediye olsun istedim. Böyle bir şey düşündük ama çok da güzel olmuş. Çok teşekkür ediyorum sizlere de. Siz vesile oldunuz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Şadiye Hanım'a da güzel bir doğum günü hediyesi yapmış olduk. Burada kız kardeşim Ayşegül de bu işe emek verdi sağ olsun.
Allah razı olsun herkesten.
Hocalarımızla irtibat kurarak bu işin yapılmasında emek verdiler. Hepinizden Allah razı olsun. Biz de çok duygulandık ve mutlu olduk. Şadiye Hanım'ın bir kütüphanesi olarak burada bunun olması bizleri de memnun etti.
Evet.
Sizlere vesile olduğunuz için teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Eğitim yıllardır çok emek verdiğimiz, çünkü memleketimizdeki en büyük sıkıntının hani eğitimle giderileceğini, öğretim bir şekilde yapıyoruz da eğitim ve öğretim bir arada olursa çok güzel oluyor.
Evet.
Ona vesile olabilmek, çocukların eğitimlerinde, öğretimlerinde katkıda bulunabilmek ve çok güzel bir hediye. Yani gerçekten şeyin hani hiç Allah razı olsun ince düşünülmüş bir şey. Ben çok teşekkür ederim bütün emeği geçene.
Evet.
Rabbim inşallah geçmişlerimize tüm buradaki herkesinkiyle beraber rahmet eylesin.
Biz teşekkür ederiz. Amin.
İnşallah evladımıza şifa versin.
Amin inşallah.
Ona da böyle bir günde Rabbim inşallah onu da bağışlasın. Tüm şifa bekleyenlerle beraber. Allah hepinizden razı olsun.
Açılış töreninin ardından ortaokul öğrencileri tarafından Kur'an-ı Kerim tilaveti yapıldı.
تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين.
Başdeğirmen çifti daha sonra öğrenciler tarafından hazırlanan ilahi dinletilerini izledi.
Hakkın adıyla başlasın kutlu seferin. Dosdoğru yolda yürü İmam Hatiplim. Hakkın adıyla başlasın kutlu seferin. Dosdoğru yolda yürü İmam Hatiplim. Bekliyor nice mazlum çaresiz seni. Sahipsiz bırakma masum elleri.
Programın sonunda dua edildi. Bu esnada duygu dolu anlar yaşandı.
Ey yüce Rabbimiz, ey bütün ihtiyaçları karşılayıp gideren ve ey bütün duaları kabul buyuran Allah'ım, merhametinle dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Allah'ım, Mürüvvet ablamıza okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimler hürmetine Şafi isminle şifa ver.
Amin.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.